Evet değerli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye Meteorit grubundan iyi günler, mutlu pazarlar diliyorum. Şimdi bugün e, yine çok muntazam, e, Türkiye'de hiç olmamış olan e, bir durumla karşı karşıyayız. Niye diyeceksiniz? Bu fakir kardeşimizin evinde daha önce Gerdekkaya, Türkiye'nin en büyük dördüncü göktaşı olan Çorum Gerdekkaya göktaşını ağırlamıştık. Bu taşın hakkında sizlere bilgi vermiştim. Bugün de elimizde e, görmüş olduğunuz Van Dokuzağaç meteoriti seksen bir kilo dört yüz gram olan, bir de şu an e, kamera kadrajına girmiyorsunuz ama e, yan tarafta da küçük olan on üç kilogramlık, nedir onun adı? E, Yozgat'ta bulunan e, I A B sınıfı demir grup meteoritimiz var, göktaşlarımız var. İki tane demir grubu göktaş ile şimdi sizlere e, videomu anlatacağım. E, bu videoyu çekmekteki amaç sadece demir grup göktaşlarını ve gerçek orijinal iki tane göktaş hakkında sizlere bilgi vereceğim değerli kardeşlerim. Demir grup göktaşlarını anlamanız için aslında bu sizin için çok güzel bir fırsat. Değerli kardeşlerim, bu taş Van'da Dokuzağaç e, ismiyle adlandırıldı. E, Gevaş bölgesinde Van Gölü kenarında Osman abimiz tarafından bulunmuştu. E, suların altı metre çekilmesiyle Osman abimiz paslı böyle bir taş dikkatini çekiyor ve bu taşı alıyor. E, Bingöl Sarıçiçek köyüne düşen iki bin on beş yılındaki göktaşından sonra Osman abimizin bu taş dikkatini çekiyor ve bunun da göktaş olabileceğini düşünerek bundan numuneler kesiyor. İstanbul Üniversitesi, Van Üniversitesi, Çanakkale Çobiltum Laboratuvarına ve Maden Teknik Arama e, Kurumu'na e, nedir onun adı? Numuneler veriyor. Fakat e, nedir onun adı? Maalesef e, buradaki hani iş bilmeyen insanlar diyelim, bu kurumları kesinlikle kötülemek tarafında değiliz. Zaten kötüleyemeyiz. Onlarca güzel faydalı çalışmalar yapıyor. Fakat burada e, bu taş hakkında bir yorum yapılamıyor. Yani göktaşı olduğuna dair, kesin göktaşı olduğuna dair herhangi bir sonuç alamıyor. Ta ki geçen sene e, Kurban Bayramı, şey Ramazan Bayramı'nda bize ulaşana kadar e, bana bir rapor geldi. Ben tanımıyordum kendisini ve raporda demir nikel oranı çok yüksek olduğu için öncelikle kesinlikle bir göktaşı raporu, yani demir grup meteoritte olması gereken elementler, demir ve nikel oranları çok yüksekti. Arkasından baktık, paslı yüzeyleri var, erime yüzeyleri var, bunları da gördük. Sonrasında Osman abimize bir parça kesip, aynen şu şekilde biz de dün kestik bunu, videolarımıza yükledik. Bir parça kesmesini söyledik ve parçayı kestikten sonra da o parçaya e, iyi bir zımpara ve nitrik asit uygulaması yapması gerektiğini söyledim. Sonra bana fotoğrafı attığında, şimdi birazdan e, Yahya yaklaştıracak. E, şuradaki göreceğiniz kematit çizgileri, Whitmaston desenleri, T N T desenlerini görmüş oldum ve kesinlikle bu taşın bir milyonda bir milyon göktaşı olacağını söyledik kendisine. Sonrasında küçük bir numune keserek doçent doktor Mehmet Yeşiltaş hocamıza ulaştırdık. Türkiye'nin bir numaralı uzmanıdır. Ve Mehmet hocam da bu taşın demir grup nedir? I, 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 A, B sınıfı bir göktaşı olduğunu tescilledi. Çünkü göktaşları, demir grup göktaşları içindeki kristal desenlerden on beş tane harf değerine göre I, A, B, işte I, I, A, B, I, A, B gibi, I, E gibi sınıflara ayrılıyor. Şimdi gördüğünüz kardeşler, Gelelim bu taşları anlatalım. Demir grup göktaşları nasıl anlaşılır? Demir grup kardeş göktaşları gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde metal kütlesine sahiptir. Bakın biz bunu iki kişi zor taşıdık. seksen bir kiloluk göktaşı çok ağır. Kütlesel olarak çok ağırdırlar. Ve e, Muhammed öbür taraftan mıknatısı da getirir misin babacığım? Oradan mıknatısı da çıkart. E, poşetlerin içinde neodim mıknatısı var. Şimdi mıknatısı çok güçlü bir şekilde çektiğini göreceksiniz. Çok güçlü şekilde mıknatıs çekerler. Fakat demir curufları, hematitler, manyetitler, e, volkanik curuflar da mıknatıs çekerler. Kesinlikle her mıknatıs çeken taş göktaşı değildir. Bakın şu neodim mıknatıs görüyorsunuz nasıl yapışıyor ve bakın zor çıkartıyorum. Bir kere demir grup göktaşları mıknatısı çok güçlü çekerler. Ve değerli kardeşlerim bu taşlar iki bin santigrat derecede atmosferimize yanarak girerler. iki bin santigrat derecede demirin neredeyse erime noktasıdır. Bunlarda şekilsel olarak Regmaplast parmak izi yüzeyleri vardır. Birazdan göstereceğim. Ben yüzeysel anlatıyorum. Birazdan da yaklaştırarak göstereceğim. Regmaplast parmak izi yüzeyleri vardır. İlk önce nedir? Kütlesel ağırlık. Sonrasında yani e, parmak izi yüzeyleri, bilim adamlarının Regmaplast dediği eğik büyük yüzeyler. Bunları hep şöyle tarif ediyoruz canlı yayınlarımızda da. Oyun hamurlarına elimizi bastırdığımız zaman nasıl göçükler oluyorsa bu şekilde eğik büyük yüzeyler olur. Bunlar kare olmaz, dikdörtgen olmaz, köşegenleri olmaz genelde. Törpülenir, farklı e, böyle görüntülere sahiptir e, gök taşları. Regmaplast parmak izi yüzeyleri olacak. Mıknatısı güçlü bir şekilde çekecek. Artı bu taşları kestiğiniz zaman yani kıramazsınız. Çok güçlüdürler. Balyozla vursanız belki eğebilirsiniz. Bir ucundan mesela şöyle küçücük bir parça dökülür ama kırılmazlar bu. Asla kıramazsınız. Ve bu taşlar yüzde yetmiş beşin üzerinde demir ya da demir oksit, yüzde beşlerin üzerinde de nikel oranları barındırırlar içinde. Ve değerli kardeşlerim birazdan Yahya yine gösterecek. Taşı kestiğiniz zaman spiralle zor kesersiniz. İçi gümüş gibi parlar ve bu taşlara asit uygulaması, nitrik asit uygulaması yaptığınız zaman gümüş rengini hiçbir zaman yitirmez. İyi bir zımpara ve nitrik asit yaptığınız zaman da Whitmaston desenleri, T N T desenleri, kematit çizgileri ve Neumann kristalleri olarak adlandırdığımız her demir gruba ayrı olan böyle kristal desenler çıkar ortaya. Ve içi gümüş gibi parlar değerli kardeşlerim. Birazdan bu örnekleri de göstereceğiz. Demir grup meteoritleri anlamak için küçük bir parça kesersiniz. İyi bir zımpara ve nitrik asit yaparsınız. Uygulama yaptıktan sonra bunları detaylı bir şekilde örnekleriyle beraber TikTok sayfamda da paylaştım. YouTube'daki sayfamda da paylaştım. Lütfen buradan takip edin. Örnekler nasıl yapılmış aynı uygulamaları yapabilirsiniz. Bizlere sıfır beş yüz otuz altı üç yüz kırk sekiz on dokuz yetmiş altı numaralı e, WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. E şimdi TikTok'ta paylaşıyoruz. Hiç göktaşı eline almamış, değmemiş bir alay cahil cühela insan var. Hayatına göktaşlarını bilmeyen kardeşler, genelde demir grup göktaşları sıfır elli dolarla sıfır yetmiş beş dolar arasında, bir doların altında çok hızlı giden rakamlarıdır. Yani sıfır otuz dolarla sıfır yetmiş beş arasında gider.
Yani yabancılar genelde bir dolar vermemeye dikkat ederler. Oysa ki bu taşların üzerine kendileri de kar ekleyip bu taşları kesip dilim dilim farklı koleksiyonculara daha yüksek rakamlara satıyorlar. Bunlardan küp yapıyorlar. Mesela küp, ben şahit oldum. Daha önce satmış olduğumuz Turgut Göktaşı'ndan dört nokta altmış dolara bir gramı satılıyordu. Küp yapmışlar. Dilim dilim kesmişler. Onların fiyatlarını kendileri üç dolar üzerine kar koyuyor. iki dolar kar koyuyor. Ama adamlar işliyorlar. Mesela biz bunlardan e, yakında TikTok'a yine göndereceğim. Bu biraz önceki e, şimdi Yahya yaklaştıracak. E, Yozgat'ta bulduğumuz on üç kilogramlık göktaşından da bir parça kestik. Bunu çok zor kestik. İnce su jeti dediğimiz, su jeti e, değil şey e, testereyle ama su vererek, elektrik vererek kesemediler. Çünkü curufa takıldı ve orada sürekli şey koparttı, testere koparttı. E, bundan dolayı da nedir onun adı? E, kesemedik. Çok zor kestik, flex'e kestik en son. Yani ülkemizde bunları kesecek e, teçhizat, makineler var ama insanlar bunlarla uğraşmıyor. Mesela su jetiyle kestirmeye kalktık. Su jetiyle kesmek isteyen kişi sadece şu dilime dört buçuk milyon dört bin beş yüz T L para istiyor. Yani bu taşı dilim dilim kestirmeye kalksam belki en az seksen yüz bin liraya kesecekler. E, bu manada biz de böyle bir şey yapmadık. Zaten e, nedir onun adı? Fakat yurt dışında yabancılar bunları dilim dilim kesiyorlar. E, bunlardan yüzük olabileceklerden yüzük, kolye vesaire veya diğer koleksiyoncuların e, koleksiyonlarını süslüyor değerli kardeşlerim. Şimdi e, boş insan çok, yani bilmiyorlar ve bunların demir curufu olduğunu, ne bileyim ta tarih öncesine kaldığını iddia ediyorlar. Biz anlatıyoruz göktaşlarının özellikleri nedir? Ha inanırsınız, inanmazsınız ama bunların kaynağını söyleyeyim. Göktaşı olduğunu ispatlamak için arkadaşlar uluslararası veri tabanı dediğimiz tüm dünyaya düşen göktaşlarının işlendiği bir dijital kütük var. Tüm dünyaya düşen, Türkiye'den aldığınız analizler kesinlikle itibar görmez. Önemli olan uluslararası kayda bu taş nerede bulunmuş, kim tarafından bulunmuş, hangi yıl bulunmuş, bu taşın bilimsel çalışmasını hangi akademisyen yapmış, bu taş hangi grup göktaşı, demir mi, taşsı göktaşları mı, hangi sınıf göktaşı, bunun içindeki elementler nedir? Bunlar önemlidir ve taşın düştüğü yerden ismini alır, enlem boylam alınır o bulunduğu yerde, oraya göre ismini alır. Buraya da ulaşmak için bakın ben size kaynak veriyorum elimdeki taşın göktaşı olup olmadığına. Metbul'a girin, Google'a Metbul yazın. Metbul'a girdiğiniz zaman ilk sayfada i p i nokta usra nokta edu diye bir sayfa çıkacak. Oraya tıklayın, yabancı bir şeydir. Meteorital e, bülten diye yazar. Yani meteorit göktaşları bülteni diye geçer. Orada search kısmına dokuz ağaç yazın. dokuz ağaç yazdığınız zaman, e, üzerine tıkladığınız zaman bu taşın orada kim tarafından bulunduğu, hikayesi, kaç kilogram olduğu, kim tarafından analiz yapıldığı her şey yazar. Öbür taraftan o küçük olan on üç kilogramlık taşımıza da Sazlıdere yazın. Search kısmına basın, kim tarafından bulunmuş, nerede bulunmuş, hangi enlem boylam her türlü bilgiyi verir. Ben size kaynak veriyorum. Bilgisiz konuşmuyorum. Ee, Muhammed, e, şu en üstteki şeyi getirebilir misin babacığım bana? Ha, şu şey, dosyayı getirebilir misin dosyayı?